Çok sıkıcı bir oyun ya. Gürol bunları nasıl oynuyor? Bir türlü yenemiyorum şurayı. Hadi hadi öl artık öl.
Yemek, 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 yemek.
Ha, ya ne oldu ya? Bu sesler de nereden geliyor?
Yemek, bu ne yemek, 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 yemek.
Yemek, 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 yemek.
Çok sinirlendiriyor bunlar beni ya. Bu sesler de nereden geliyor? Ya ne yemeği ya?
Yemek, yemek.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Ya ne yapıyorsunuz siz?
Çibili tom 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 yes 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 çibili tom çibili bop yes yes.
Ya sen böyle her gün yeni dans figürleri öğrenip beni sinir mi etmeye çalışıyorsun?
<laughs>
Ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum.
Yemek, bu ne yemek, yemek, yemek. Yemek. Ya çok acıktım anne ben artık ya. Hadi lütfen yemek yap bize.
Evet Gökçe yemek yemek yemek.
Bir günde sen yapsan ölürsün sanki değil mi? Yani git sen yap Allah Allah ya.
Tamam ben yapayım. Allah Allah tamam ben yapayım.
Aa, tamam o zaman ben de markete gideyim. Çünkü hiç malzeme yok yani. Hiçbir şey kalmamış, tamam mı?
Tamamdır çocuklar. Ekmeğin arasına ne istersiniz? Peynir olur, sucuk olur, salam, kaşar ne istersiniz?
Oo, ne ekmeğin arasına ya? Çocuklara sağlıklı bir şeyler yapsana. Ispanak yap, kereviz yap, bir şey yap işte.
Ya nereden bileyim ben onu ya? İki yumurta kırayım çocuklar tost yapayım mı?
Öğrenseydin bana ne? Öğrenseydin o zaman ya.
Oo bir dakika çok güzel bir fikir geldi aklıma, yemek fikri.
Öğrenseydin. Neymiş o?
Oo çocuklar ekmeğin arasına salça süreyim, arasına sucuk, hop tost yapayım.
Ah, aynen aynen Gürol ya.
Ne diyorsunuz?
Bekle ben markete gideceğim. Tamam sen çık şu mutfaktan Allah aşkına. Ben doğru dürüst şeyler yaparım. Hadi ben markete gidip hızlıca geliyorum, tamam mı?
Ya hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ay gideyim de şöyle Gürol'a kalsa yani neler neler yapacak yani. Şuna bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Sağlıksız sağlıksız şeyler. Arkadaşlar siz de böyle sağlıksız şeyler seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Mesela en sevdiğiniz yemek ne? Yazın arkadaşlar, yorumlarınızın hepsini beğeneceğim. Şimdi arkadaşlar ben de şuradan ne alayım? Bir sürü malzeme alayım.
Merhaba, hoş geldin Gökçe Hanım.
Hoş buldum bakalım marketçi abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, görmüş olduğun gibi taze taze yemeklerimiz geldi.
Evet taze gelmiş görüyorum. Aa, Wednesday de gelmiş. Ya ben bundan çok korkuyorum ya. Çok korkunç değil mi marketçi abi? Neyse neyse ben şöyle malzemelerimi alayım gideyim.
Vallahi çaktırma yani. Ben de zar zor burada duruyorum korkudan. Çok korkunç bir kadın vallahi.
Evet ya bir korkunçluğu var gerçekten.
<laughs>
Neyse şuradaki domatesi alayım ben. Çok taze duruyor. Şöyle alalım bakalım şunu şöyle. Ha, ya ne oldu? Wednesday neden öyle bağırıyorsun? Ne oldu?
Korktun mu benden?
Korktum tabii, öyle bağırırsan korkarım normal olarak. Ne istiyorsun?
Domatesi ver bana. Bana ver domatesi.
Tamam tamam al domatesi. Bir şey yapmıyorum. Şu o zaman ben de gideyim. Şuradan şöyle elma falan alayım bakalım. Şöyle. Ya
Aa, bırak. Aa!
Wednesday ne yapıyorsun? Niye bağırıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Bunun hepsini ben alıyorum, tamam mı? Hepsini.
Ya rafı da kırdın, rafı da kırdın ya marketçi abi.
<laughs> Hatta bu rafları da alıyorum.
Yerlerini kırıyorsun. Çekil şuradan ya, Allah Allah ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İstediğini yapabilirsin Wednesday. Boş ver Gökçe, sus sus, bu bizi öldürür vallahi, çok korkunç.
Aa. İyi tamam tamam o zaman ben de patates alayım. Sadece patates yemeği yaparım çocuklara. Şöyle şu...
Aa, bırak.
Ah, onu da mı sen alacaksın?
Patates istedi canım. Şöyle.
Allah Allah çok sinirleniyorum artık. Neyse ben de şu paketi alıp eve gideyim en iyisi. Şöyle şuna. Ah.
Babam bana paket al demişti. Hatta marketin hepsini Seni bu şehirde istemiyorum Gökçe. Barındırmayacağım seni bu şehirde.
Ya ne yapıyorsun?
Bırak.
Asıl ben seni bu şehirde istemiyorum, tamam mı? İnsanlara bu şekilde davranmaya hakkın yok. Şehirdeki herkes senden korkuyor. Marketçi abi korkuyor, biz korkuyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Böyle bir şey yapmaya hakkın yok, tamam mı? İstemiyoruz seni bu şehirde.
Aa, demek ki öyle mi? Ha?
Evet öyle.
Sen beni istemiyor musun?
Ah,
İstemiyor musun sen beni?
wednesday, sana ne oldu? Sen neden böyle büyüdün? Oh, çok korkunçsun.
Aman Allah'ım. Gökçe bence kaç dedim yani, bu çıldırdı.
Aa, tamam ben gideyim en iyisi. Wednesday lütfen dokunma bana. Senin derdin ne, benden ne istiyorsun sen?
<laughs> Seni bu şehirde istemiyorum. Duydun mu beni? İstemiyorum seni bu şehirde. Bu şehir benim şehrim. Bu şehir artık benim olacak Gökçe. Bu şehir benim olacak.
Ah, Wednesday, ama burası herkesin şehri.
<laughs>
Yani herkes gelebilir, yani herkes yaşayabilir, öyle değil mi?
Hayır, bu şehir benim dedim. Bu şehri karanlıklara bürüyeceğim. Bu şehir benim olacak. Her yer benim olacak. Çünkü ben Wednesday.
Aa, gitgide büyüyor be.
<laughs>
Ben çok korkuyorum bundan. Aa, böyle bir şeye hakkın yok ama, tamam mı? O zaman şehri ikiye böleceğiz. Aa, olamaz. Aa, ya tamam, o zaman uzlaşalım, tamam mı? Gel seninle anlaşalım. Şehri ikiye böleceğiz. Şehrin yarısı senin olacak, yarısı benim, tamam mı?
Aa, bu fikir benim hoşuma gitmeye başladı bile.
Aa, iyi, tamam o zaman. Tamam o zaman ben şimdi eve gidip malzemeleri alacağım.
Ama bir yanlış yaparsan senin işini bitiririm.
Gürolları çağıracağım.
Duydun mu?
Tamam, söz veriyorum yapmayacağım. Sadece şehri ikiye böleceğiz, hepsi bu, tamam mı? Ha, herkes kendi alanında olacak.
Tamam bakalım o zaman.
Tamam hadi ben geliyorum, tamam.
Hadi git eve, hızlı gel.
Tamam hemen hızlıca geleceğim. Aa, çok çok korkuyorum arkadaşlar. Hemen Gürollara haber vermem lazım.
Yok, işini bitiririm.
Aa,
İşini bitiririm.
tamam hemen geliyorum. Olamaz, açın şu kapıyı, açın. Açın dedim şu kapıyı. Açın kapıyı.
Ne oldu Gökçe ya, ne oldu?
Kapatın kapıyı, kapatın. Gürol, çok kötü şeyler oldu. Çok kötü şeyler oldu hem de.
Ne oldu? Söylesene bakayım.
Wednesday benim yolumu kesti. Önce marketten bana hiçbir şey aldırmadı. Sonra bir anda koskocaman oldu. Büyüdü. Sonra daha da büyüdü. Daha da büyüdü. Sonra daha da büyüdü. Tavana kadar değdi vallahi. Aynen bu boydaydı.
O ne? Gökçe abla var ya kafayı yemiş dünya yapmış, ben sana söyleyeyim yani.
Ya gerçekten diyorum.
Fıttıymış bu.
Bana aynen böyle bakıyordu. Her yeri kırdı, rafları kırdı. En sonunda zar zor anlaştım.
Allah Allah.
Bizi çalı buradan, bu köyden kovacaktı. Sonra ben en sonunda dedim ki evet kovacaktı ama anlaşmayı başardım.
Ne, bu köyden mi kovacak bizi?
Şehri ikiye böleceğiz. Hemen gidip şehri ikiye bölmezsek bizi mahvedecek, tamam mı? Gidelim bölelim.
Tamam tamam tamam.
Herkes kendi alanında mutlu mesut yaşasın. Çocuklar siz evde kalıyorsunuz, tamam mı?
Hayır ben de geleceğim. Bana ne, lütfen anne ben de geleyim.
O ne?
O ne?
O ne? O ne? Bir dakika.
Göstereceğim.
Bir dakika. Bir dakika. Zeyno sen burada duruyorsun. Ben kardeşimle birlikte ben Gökçe ablalara gidiyorum, tamam mı? Hadi bakalım Gökçe abla, gidelim sizinle birlikte.
Tombiş abim geliyor ama. Of iyi tamam.
Zeynep lütfen uslu dur. Bu çok tehlikeli bir konu. Hadi bakalım gidelim Wednesday ile buluşmaya.
Hadi gelin.
Hadi gelin bakalım. Şöyle kapıyı da kapatalım ve gidelim hadi. Wednesday, Wednesday neredesin? Geldik biz.
Neredesiniz?
Aa!
Neredesiniz? Beni Kandırdınız.
Hayır.
Beni kandırdınız.
Hayır hayır, gerçekten kandırmadım wednesday. Buradayım buradayım, geldik. Lütfen küçül hemen bir an önce. Ne oldu gördünüz mü? Dedim işte size, duydunuz mu? Allah'ım çok korkunç.
Oo, çok korkunç valla.
O ne Gökçe abla altıma kaka yaptın mı la korkudan? Bu ne la böyle kocaman ya bu?
Aa, evet çok çok korkunç.
Tamam tamam, korkmayın, merak etmeyin.
Aa, tamam tamam Wednesday.
<laughs>
Şimdi ben malzemeleri çıkartacağım ve şehri ortadan ikiye böleceğim, tamam mı? Şey sende acaba var mı?
Sen merak etme. Bende var zaten. Sen hiç merak etme.
Aa, tamam tamam.
Al bakalım.
Tamam aldım aldım. Tamam o zaman Wednesday. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Neresi benim olsun? Hamburgerci bizim olsun, olur mu? McDonald's bizim olsun.
Hayır. Benim arkadaşım onu çok seviyor. Öyle değil mi arkadaşım? Ha tamamdır. El diyor ki bizim olacak diyor hamburgerci.
Aa, tamam.
Duydun mu?
Aa, duydum duydum. Şey ne diyorsa onun dediği olsun. Elin ne istiyorsa onu olsun.
Yürüyün, takip edin beni.
Tamam o zaman market bizim olsun Wednesday, olur mu?
Yürü.
En azından marketi bize ver.
İyi tamam bakalım. Market sizin olsun.
Tamam o zaman bir daha marketin önünde görmeyeyim ama seni, tamam mı? Şimdi şöyle şuraya da koydum.
Ya Gökçe ne diyorsun ya, öyle ters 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 konuşma ya.
Aa, tamam tamam ya Allah Allah. Aa, market bizim oldu. O zaman şurayı da işaretliyorum. Burası da senin olsun o zaman. Şöyle şurayı bölelim bakalım. Tamamdır, burası da senin.
Çık şuradan.
Aa, ne oldu? Wednesday ne oldu?
Sadece ben işaretlerim bunu. Çık.
Tamam tamam Wednesday, nasıl istersen öyle olsun.
Şöyle yapalım bakalım şöyle.
Sanki bir şey fark ediyor ya, akılsız ya.
Bundan sonra buraya giriş olmayacak.
Sanki ben koyunca bir şey fark ediyor.
O ne ya? Gökçe abla ya? Bu neydi benim oynayan ya? Ne oldu?
Tombiş merak etme. Niye ağlıyorsun Allah Allah ya? Senin koskoca Gürol amcanın hamburgercisi var. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse hadi bakalım gel. KFC de bizim o zaman, McDonald's senin olduğuna göre, tamam mı Wednesday?
Kimse sizin olsun ama ondan önce beni takip edin. Yürüyün bakalım.
Aa, tamam tamam, ne oldu? Ne oldu acaba?
Bu okul benim olacak. Wednesday okulu şöyle. <laughs> Duyuyor musun sesleri?
Wednesday saçmalama.
Yer altında canavarlarım var.
Wednesday saçmalama, böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Benim çocuklarım okula gidiyor. O zaman okuluna gelebilirler mi?
Hayır, benim okuluma geleceklerse onlar da bir ölü olacak.
Aa, tamam.
Ha, tamamdır.
Tamam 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 Wednesday, gelmeyecekler. O zaman biz şöyle Gürol kafayı da sınırlayalım da önünden bile geçmesin. Biz de çocuklara özel hoca tutarız.
Aynen aynen Gökçe ya.
Ne yapalım yani?
Gökçe bir şey diyeceğim sana. Duyuyor musun? Yer altından korkunç korkunç sesler geliyor. O Wednesday'in canavarları olmalı galiba.
Ya sen korkudan ne dediğini şaşırdın iyice. Hiçbir şey duymuyorum ben. Neyse neyse hadi gel Wednesday o zaman. Şimdi sıra ne yapacağız biliyor musun? KFC'yi alacağım artık. Şu KFC'yi alalım da görsün gününü bakalım. Petrol de bizim ama, tamam mı? Okulu sen aldığına göre petrol de bizim oldu şöyle. Şurayı koyalım bakalım şöyle.
Sen şimdi görürsün seni paçöz.
Tamamdır. Aa, ne oldu?
<laughs> Bu limonatacı da benim o zaman.
Aa, ama olamaz, limonatacı Aldın elimden.
<laughs>
Of iyi tamam ya, zaten benim pastacım var, tamam mı? O zaman şimdi ben de şöyle gideyim de şey yapayım. KFC'yi alayım artık. Şöyle KFC'yi alayım şuradan. Kuaförü de ben alacağım. Vallahi manikürsüz pedikürsüz saçlarımı kestirmeden asla yapamam yani. O yüzden şurayı da ben alacağım. Şöyle kez yapalım bakalım şurayı. Tamamdır, burayı ben aldım.
Gökçe Gökçe. Gökçe çocuk parkını ne yapacağız, çocuk parkını?
Efendim. Oh, ve Wednesday çocuk parkı benim olabilir mi lütfen?
Çıkın, uzaklaşın buradan, uzaklaşın. Bu çocuk parkı benim olacak.
Oo, olamaz. Oh, tamam Wednesday, çocuk parkı da senin olsun o zaman. Uf ya olamaz, çok korkunç. Tombiş üzülme sen, tamam mı? Tombiş yani ben sana yeni o çocuk parkı yaparım.
Ya of ya of ya of ya. Ya ben çocuk baygını istiyorum ya.
Aa, tamam Tombiş, arka bahçeyi alırız o zaman, bir şey olmaz, tamam mı? Uf ya Gürol, bu bize çok tehlikeli oldu. Neyse o zaman Wednesday, neredeyse her yeri böldük. Bundan sonra sen benim yerime girmeyeceksin. Bense senin yerine girmeyeceğim, tamam mı? Bu şekilde şehirde yaşayıp gideceğiz, duydun mu?
Anlaştık bakalım.
Of be.
Ha bir dakika dur. Şeyle konuşuyorum, uzaklaşın bir. Tamam. Aha, aha. Arkadaşım elliyor ki Tombiş bizim olacak.
Öyle bir şey asla izin vermem, tamam mı? Asla Tombiş ve kimseyi sana vermem. Duydun mu beni?
O ne ya? Ben istemiyorum ne seni. Allah Allah Allah'ın kaya kafalısı seni. İstemiyorum ya seni, istemiyorum seni.
Oh, sus sus Tombiş Tombiş.
Duydun mu beni?
Oh, susun susun. Neyse tamam. Wednesday anlaştığımız gibi şehri artık ikiye böldük ve bu kadar. Bizden daha başka bir şey isteme. Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik.
Gidin bakalım, gidin.
Of ya arkadaşlar, bu Wednesday bizim başımıza bela oldu. Tombiş koş koş koş, evin içine girin siz. Neyse arkadaşlar, biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Sağda ve solda olmak üzere. Bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izlemek istiyorsanız o videoları tıklamayı sakın unutmayın. Kanalıma da abone olun. Kocaman bir aile olalım. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.